Değerli hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer katılımcılar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Daha yaşanabilir bir dünyanın inşasında öncü kuruluş olan Birleşmiş Milletler Habitat'ın bu sene ikincisi düzenlenen olağan kurulunun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Nazik davetleri için Kenya Devlet Başkanı'nın eşi Rachel Ruto'ya ve dostum Maimuna Şerif başta olmak üzere tüm Birleşmiş Milletler Habitat ailesine şükranlarımı sunuyorum. Dünya nüfusunun büyük çoğunluğunun doğayla ilişkisini kaybetmiş yerleşimlerde yaşamaya mahkum olduğu günümüzde böylesi bir toplantının önemi gerçekten çok büyük. Şehirsel atıklar çoktan doğanın bertaraf edemeyeceği boyutlara ulaştı ve giderek küresel bir tehdide dönüşüyor. Ne yazık ki ortak evimiz dünyamızdaki sekiz milyar insanla birlikte bütün canlı yaşamını etkileyen bir tehlikeden bahsediyoruz. Yeryüzündeki tüm canlılar geride varlığının türünün izini bırakırken biz insanlar medeniyetimizin izlerini bırakıyoruz. Bizden geriye bir yandan muhteşem mimari yapılar ve sanat eserleri kalacak. Ama diğer yandan gelecek kuşaklara çöp dağları ve hatta okyanusta atıklardan müteşekkil yedinci bir kıta bırakmak üzereyiz. Oysa doğaya terk ettiğimiz atıkların büyük bir kısmı yeniden kullanılabilecek, ömrünü tamamlamamış ürünlerden oluşuyor. Yeryüzüne bırakacağımız bu izi belirlemek bizim elimizde. İnsanın günlük hayatındaki küçük değişikliklerle, doğa dostu atıksız bir yaşam ile iklim değişikliği hastalığına karşı dünyaya şifa olabiliriz. Türkiye'de başlattığımız SıfırAtık hareketinin kısa zaman diliminde ulaştığı üstün başarı, çevre sorunlarında insanın bireysel çabasının önemini tüm dünyaya gösterdi. Bu kazanımlar neticesinde Türkiye'nin liderliğinde Birleşmiş Milletler Habitat'ın değerli desteği ile otuz Mart Uluslararası SıfırAtık Günü ilan edildi. Birleşmiş Milletler bünyesinde tüm üye ülkelerde SıfırAtık hareketine rehberlik edecek bir danışma kurulu tahsis edildi.
Doğayı bertaraf edemeyeceği atıklardan kurtarmak için hiç kuşkusuz çok büyük adımlar atıldı. Buna karşın tüketimin amaç haline geldiği bir çağda elbette yolumuz çok uzun. Asıl çarpıcı değişimin kullan at kültüründen uzaklaşarak neredeyse hiç atık üretilmeyen bir yaşam tarzını benimsediğimizde gerçekleşeceğine inanıyorum. Küresel SıfırAtık hareketinin ülke ülke, insan insan yayılması o günlerin artık çok da uzak olmadığını gösteriyor. Kıymetli misafirler, elde ettiğimiz başarıyı her şeyden önce halkımızın ve elbette kadınlarımızın projeyi sahiplenmesine borçluyuz. Ülkemizde ve küresel düzeydeki kazanımların kadınların tüm süreçlere etkin bir şekilde katılımını sağlamamız ile gerçekleştiğine inanıyorum. Bir kadın olarak SıfırAtık Hareketi'nin hamiliğini ve SıfırAtık Danışma Kurulu'nun başkanlığını yürütüyorum. Yine çevre liderliğiyle dünyaya rol model olmuş başka bir kadın, sevgili dostum Maimuna Hanım ile bu yolda yürümekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkçemizde çok sevdiğim bir atasözümüz, yuvayı dişi kuş kurar demektedir. Atalarımız bu söz ile kadınların doğasındaki şefkatle merhamet kadar dönüştürücü gücünü, dirayetini, azmini ve güzellikleri çoğaltma yeteneğini de vurguluyor. Her şey gibi şehirlerimiz de kadınların çevreyi ve toplulukları şekillendirmedeki mahareti sayesinde daha yaşanabilir ve sürdürülebilir mekanlara dönüşüyor. Bu toplantı vesilesiyle bir araya gelen öncü kadınlar ve tüm çevre dostu gönüllüler liderliğinde insanlığa ışık tutacak çözümlerin hayata geçirileceğine yürekten inanıyorum. Yeniden doğa ile dost olduğumuz, tüm canlı ailesiyle uyum içinde yaşadığımız sürdürülebilir bir geleceği şekillendiren bu buluşmalar hepimizi umutlandırıyor. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, Birleşmiş Milletler Habitat ikinci Olağan Kurulu'nun sonuçlarının insanlığa hayır getirmesini diliyor. Başta Maimuna Hanım olmak üzere emeği geçen herkesi kutluyorum. Her geçen gün daha temiz ve sağlıklı bir dünyaya ulaşmak dileğiyle bir kez daha hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.